Emeğiyle var olanlar geleceğe umut olurlar. Dayanışmayla birlik olanlar hayalleri gerçek yaparlar. Her bir tuğlada emeğiniz var.
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yükselen her yuvada alın teriniz var. Başarılarınızla sektörde parladığınız ışığınız var.
Kadir Usta.
Fotoğraflarınızdaysa emeğin en güzel haliyle siz varsınız.
bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, teşekkürler. Teşekkürler.
Hayata ve yaşama kattığınız değer için sonsuz teşekkür ederiz. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun.